Stüdyoda bir konuğumuz var. İstihbarat Şefi Mücahit Topçu. Seçil Erzan'la ilgili yeni bir iddianame hazırlandı. Son bilgiler kendisinde anlatacak bize. Hoş geldin diyeyim tabii önce.
Hoş bulduk Sümeyye. Evet, Seçil Erzan özellikle son 4-5 aydır en fazla konuştuğumuz konuların başında geliyor.
Hiç gündemden de düşmüyor.
Hiç gündemden düşmüyor. Özellikle tabii ünlü isimlerin de işin içine dahil olmasıyla birlikte konu bir hayli medyanın, kamuoyunun ilgisini çekmeye başlamış durumda. İlgisinden de düşmüyor. Şimdi Seçil Erzan'la alakalı yeni bir iddianame hazırlandı. Bu iddianamenin sebebi ne? Daha önceki iddianameyle farkı ne?
Nedir?
Bir mağdur daha katıldı bunun içerisine. O mağdurla birlikte toplam mağdur sayısı 28'e çıkmış oldu. Toplamda Arda Turan, Emre Belözoğlu, Fernando Muslera, Selçuk İnan gibi çok sayıda isim vardı. Mağdur sıfatıyla 7 kişi de yargılanıyordu. İkisi tutuklu ki bunların arasında Seçil Erzan'ın bulunduğunu da ifade edebilir. Sonrasında da Cüneyt Demir isimli bir kişi daha şikayetçi olduğunu ifade etti Seçil Erzan'a. Bunlar daha önce Çorlu'da Seçil Erzan'la tanıştıklarını belirtiyorlar. Seçil Erzan'a belli bir miktar para verdiğini söylüyor ama o paranın geri dönüşümünü alamadığını belirtiyor ve mağdur olduğunu dile getirerek Seçil Erzan'a şikayetçi olduğunu belirtiyor. Bunun üzerine de İstanbul 41. Ağır Ceza Mahkemesi, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yeni bir iddianame hazırlıyor ve 41. Ağır Ceza Mahkemesi de bu iddianameyi kabul ediyor.
Burada gördüğümüz isimler gibi ünlü bir isim değil en azından anladığım kadarıyla o kişi.
Yok, ünlü bir isim değil.
Hı hı.
Ama tabii bu yine iş insanı, yani yüklü miktarda yaklaşık 2 milyon 900 bin lira civarında bir parayı dövize çeviriyor.
Verebildiğine göre.
Bunun belli bir miktarını Seçil Erzan'a veriyor. Sonrasında da hatta şöyle bir iddiası da var. Diyor ki Erzan diyor parayı almaya diyor yanıma diyor Denizbank logolu arabayla geldi diyor. Hani bu da ayrı bir ilginç bir ayrıntı olarak da dikkat çekiyor.
İlginç. Evet, altını çizmek gereken bir yer.
Bu noktada da zaten banka Denizbank'ın da bazı iç soruşturma yürüttüğü ve mahkemede bazı üyelerinin ifade verme işleminin de gerçekleşeceği belirtiliyor. Seçil Erzan davası bu ay sonunda bir kez daha görülecek. Bir kez daha Seçil Erzan ve mağdurlar, sanıklar gelecekler. Hakim karşısına çıkacaklar. Böyle bir durum.
295 yıl istenen ceza.
Evet, 295 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanıyor. Tabii burada işte kara para aklama, tacir veya şirket adına sahtecilik, ticari faaliyetler sırasında dolandırıcılık, çeşitli suçlardan bir suçlama yöneltilecek. Kendisine yöneltiliyor zaten. Dava halihazırda devam ediyor. En az 90 yıl, en fazla da 295 yıla kadar hapis istemiyle dava görülecek. Mayıs sonunda, yanılmıyorsam 25 Mayıs'ta, 25 Mayıs'ta da bir kez daha Seçil Erzan kendini savunacak. Bakalım ne olacak, ne bitecek, onu da takip edeceğiz.
Muhtemelen biz 25'inde ya da 26'sında yine seninle burada konuşuyor olacağız bu konuyu diye düşünüyorum.
Öyle görünüyor. Tabii bir de Seçil Erzan olayıyla alakalı en çok para kaptıran isimlerden biri Eyüp Sultan Eyüpspor Teknik Direktörü Arda Turan. Eski Galatasaraylı futbolcu. Evet. O da uzun bir aranın ardından konuştu. Çünkü zaten Eyüpspor da zaten Süper Lig'e çıktı. Zaman zaman rakip taraftarlar Seçil Erzan diye tezahüratlarda bulunuyordu. Böyle Eyüpspor Teknik Direktörü Arda Turan'ın moralini bozmak açısından bununla alakalı bir açıklama yaptı Arda Turan. Önceki gün bir televizyon kanalına diyor ki beni tanıyanlar biliyor. Benim parayla eğilecek bir başım yok. Yine çalışır, yine kazanırım. Geçmiş olsun deme nezaketlerini göstermelerini beklerdim. Çünkü diyor biz buraya diyor helal kazancımızı bankaya verdik. Banka bize imzalı kağıt verdi ve bunun akabinde de böyle bir mağduriyet yaşadık ifadesini kullanıyor. Uygun bir şekilde bu mağduriyetinin çözülmesi gerektiğini de belirtiyor. Mağduriyet var ortada ve bu mağduriyete karşı da kibar olmak lazım diyor Arda Turan. Ben kimseyle dalga geçmem. Taraftarlar da zaman zaman bu tarz sloganlar atıyorlar ama bana bir şey olmaz, ben çalışır kazanırım ama ricam geçmiş olsun demek nezaketidir ifadesini kullanıyor. Böylece Arda Turan da uzun bir aranın ardından kameralar önünde ilk kez diyebiliriz hatta Seçil Erzan'la ilgili de açıklama yapmış oldu.
Yeni bir açıklaması da.